Hoş geldiniz. Bugün sizin için e, özellikle bu L G S, Y K S gibi sınav maratonlarında çok çok önemli bir konuya odaklanacağız. Okuma becerileri.
Evet.
Elimizdeki kaynak da Pozitif Koç tarafından hazırlanmış, tam da bu sınavlara hazırlanan size yönelik bir bir nevi yol haritası.
Aynen öyle.
Amacımız ne? Hani şu popüler hızlı okuma meselesi var ya, onun biraz ötesine geçmek.
Doğru.
Asıl hedef olan etkili okuma ve hızlı anlamanın e, öğrenme sürecinizde ve tabii sınav başarınızdaki yerini anlamak. Hadi biraz daha yakından bakalım buna.
Evet, bu kaynakta tam olarak şunun altını çiziyor. Sınav başarısı dediğimiz şey sadece bilgiyi e, depolamak değil. Asıl mesele okuduğunu doğru ve hani derinlemesine kavramak.
Hı hı.
Özellikle Türkçe ve paragraf soruları ki bunlar artık sınavların belirleyicisi oldu. İşte bu sınavlarda anlama ve yorumlama yeteneği ön plana çıkıyor. Bu beceri cidden fark yaratıyor.
Kaynak da zaten hızlı okumayla başlıyor ama hemen bir ayrım yapıyor sanırım, değil mi? Diyor ki dakikadaki kelime sayısını arttırmak tamam güzel ama anlama düşüyorsa bu sadece kelimelere bakmak olur, okumak değil.
Kesinlikle.
Peki ama sınavda zamanla yarışıyoruz, hız da önemli yani. Kaynak bu dengeyi nasıl kuruyor?
İşte bu çok kritik bir nokta. Kaynağın temel tezi şu. Anlamadan kazanılan hız aslında size zaman kaybettirir. Çünkü yanlış anlarsınız, geri dönüp tekrar okumak zorunda kalırsınız. Bu daha maliyetli.
Doğru.
Asıl değerli olan şey etkili okuma. Yani bilgiyi almak, onu işlemek, yorumlamak, analiz edebilmek. Kaynakta mesela üç adımda etkin okuma gibi somut öneriler var.
Nedir onlar?
Şey, mesela metne başlamadan önce başlıklara, sorulara bir göz atmak, yani bir ön okuma yapmak. Sonra okurken anlamın kilitlendiği cümleleri yakalamaya çalışmak ve belki zihinde ya da kenara ufak notlar almak.
Anladım.
Buradaki püf noktası şu. Ne kadar hızlı okuduğunuzdan ziyade okuduğunuzu ne kadar hızlı anladığınız. Gerçek kazanç burada yatıyor.
Peki bu hızlı anlama becerisinin L G S ve Y K S'deki somut faydası ne? Kaynak ne diyor bu konuda?
Şöyle ki, L G S Türkçenin neredeyse yüzde yetmişi, Y K S T Y T'deki o kırk Türkçe sorusununsa hemen hemen tamamı okuma, anlama ve yoruma dayanıyor.
Vay canına, yüzde seksen ve tamamı.
Evet, hatta çok çarpıcı bir istatistik veriyor kaynak. T Y T'de Türkçe neti otuzun üzerinde olan adaylar, diğer dersleri ortalama düzeyde bile olsa genel sıralamada ciddi anlamda öne geçebiliyorlarmış.
Bu inanılmaz bir etki gerçekten.
Kesinlikle öyle. Kaynak şunu da söylüyor. Hani öğrenciler uzun paragraflardan çekinir ya genelde.
Evet evet, korkulu rüya gibi. <laughs>
Onun altında yatan neden çoğunlukla düzenli okuma alışkanlığının olmaması.
Yani bu okuma becerisi sadece Türkçe netlerinizi değil, tüm sınav süresini daha verimli kullanmanızı sağlıyor. Düşünün, matematikteki o uzun karmaşık problemleri.
Ya da fen sorularını.
Aynen, onları doğru ve hızlı anlamak da tamamen bu beceriyle ilgili. Okuduğunu hızlı kavramak her derste size zaman kazandırıyor aslında.
Anlıyorum. Demek ki bu iş e, sadece son seneye sıkıştırılacak bir antrenman değil, daha çok bir yaşam alışkanlığı gibi düşünmek lazım.
Tam olarak.
Kaynak bu alışkanlığı kazanmak için de pratik öneriler sunuyor galiba.
Evet, sunuyor. Mesela diyor ki, günde sadece on beş dakikayla başlayın. Belki her gün aynı saatte. Bir okuma defteri tutmak gibi. Hani okuduklarınızdan her gün birkaç satırla özet çıkarmak.
Hmm, ilginç.
Ya da haftanın kitabı, haftanın sorusu gibi etkinliklerle okuduğunuz üzerine aktif olarak düşünmek. Hatta L G S için Bir Genç Kızın Gizli Defteri, Y K S için Sapiens gibi spesifik kitap önerileri de var.
Evet, gördüm. Sanırım biri daha çok duygusal zeka ve içsel analizi, diğeri de eleştirel düşünme ve daha geniş bir bakış açısını hedefliyor gibi.
Aynen öyle. Bu önerilerin amacı okumayı böyle sıkıcı mekanik bir görev olmaktan çıkarıp keyif aldığınız, üzerine düşündüğünüz bir alışkanlığa dönüştürmek.
Anlıyorum. Çünkü düzenli okuma tıpkı bir kas gibi sizin anlama hızınızı ve o anlama derinliğinizi zamanla kendiliğinden geliştiriyor. İşte hızlı anlama dediğimiz şey bu sağlam temel üzerine kuruluyor aslında.
Peki, diyelim ki alışkanlık kazanmaya çalışıyoruz ama hemen uygulayabileceğimiz daha böyle teknik, pratik stratejiler var mı kaynakta? Var tabii, var. Mesela gözle tarama diye bir egzersizden bahsediyor. Gözü böyle satırda tek tek kelimelere takılmaktan kurtarıp, bu bir kelime öbeği gibi kelime gruplarını bir bütün olarak algılamaya alıştırmak için.
Hmm.
Bir diğeri anlam grubuyla okuma. Burada da kelimelere tek değil de mesela sınav stratejisinin önemi gibi iki üç kelimeden oluşan anlamlı birimlere odaklanıyorsunuz. Bu hem hızı artırıyor hem de anlam bütünlüğünü korumanıza yardımcı oluyor.
Mantıklı geldi.
Bir de zihin haritası tekniği var. Bir paragrafı okuduktan sonra aklınızda kalan anahtar fikirleri, belki üç dört tane, bir kağıda yazıp aralarındaki bağlantıları çizgilerle göstermek. Bu da anladıklarınızı daha iyi yapılandırmanızı ve hatırlamanızı sağlıyor.
Çok güzel teknikler gerçekten. Özetle bu kaynak bize şunu gösteriyor anladığım kadarıyla. Okumayı ciddiye almak, onu bir alışkanlık haline getirmek sadece sınav puanlarınızı değil,
Kesinlikle.
anlama kapasitenizi, yorum gücünüzü ve dolayısıyla kendinize olan güveninizi de artırıyor.
Bir nevi sadece sınavı değil, hayatı daha iyi okumanın bir yolunu sunuyor.
Evet, kaynağın son sözü de çok düşündürücü bence. Bugün daha iyi okuyan, yarın daha iyi anlayan olur. Bu noktada belki size de şu soruyu sormak lazım. En son ne zaman bir metni okurken, hani sadece bilgiyi alıp geçmek yerine bir an durup o metnin sizde uyandırdığı yepyeni bir soruyu ya da daha önce hiç aklınıza gelmemiş bir bağlantıyı fark ettiniz? İşte bu etkili okuma becerisini geliştirmek, sınav başarısının çok ötesinde size acaba hangi yeni kapıları açabilir?